Selam oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün çektiğim Scania videosundan sonra Mert kardeşim ee, hani Scania candır ama Volvo kraldır gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ki onun üzerine, ya dedim sen iste yeter, bir Volvo buluruz. O minvalde bir şeyler söyledim, tam hatırlamıyorum ama. Evet, görüldüğü gibi şöyle bir Volvo'muz mevcut. Tabii ki hemen bir sesi dinleyelim. Sanki değişik geldi bana, bilmiyorum. Yani sesinden ziyade bir de içine bakmak lazım tabii. Hocam şu detaylara bakar mısınız? Adamlar çok tatlı yapmışlar ya. <laughs> Vallahi Scania'yı boş ver. Bununla bir süre iş yaparım diye düşünüyorum. Şimdi dün yaptığım gibi bunu unutuyorum hep. Aha yani şöyle çekeyim biraz bari. Yapacak bir şey yok. Aynayı göremeyeceğiz. Hocam çok mu çektim acaba? Bir saniye. Bu değil lan. Ne yapıyorum ben? Hangisiydi? Şuydu sanırım. Tamam. Çok da şey yapmamak lazım. Evet, hızlıca hemen bir yük alıp çıkalım bakalım yollara. Şimdi hocam daha önce de bahsettiğim gibi, yani bu kadar da değil tabii ama hani on bir saat derken he, Kıbrıs'a gidiyoruz. Aha tamam, bunu alalım ya. Bu olur bu. Bunu alalım. Zaten belli bir yerden sonra şey yaptığımız için. Ya hak. Yine Orta Doğu'dan devam ki bu arada. Aa, buna havalı korna takılmamış. Neyse. Olur. Bunun sesi harbiden değişik ya. Yani bana bir değişik geldi, bilmiyorum. Biraz hızlansak iyi olacak yalnız. Arkadaşlar bu arada hani hem yolculuğun keyfini çıkaralım hem de sizinle dertleşmek istediğim bir konu var. Onu da bir e, masaya yatıralım istiyorum hocam. Yalnız motor sanki bir tık düşük ama problem değil. Yani her aracımızın da zaten öyle hayvan gibi bir motora ihtiyacı olmamalı. Ha. <laughs> Dün işi teslim ettiğim yerden mi alacağız? Bana mı öyle geliyor? Galiba. Dur bakalım. Ee, arkadaşlar iki hafta boyunca bunu dünkü videonun sonlarına doğru da bahsetmiştim bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir ufak girişini yapmıştık. İki hafta boyunca ben e, Taxi Life Simulator'ı çektim.
Gayet de güzel izlendi. Hani bak her şeyi geç. İşte üç tane video, yanılmıyorsam belki değişmiştir şu anda, bilmiyorum. üç tane video dokuz yüzü geçti. İşte, e, diğer videolarda çok iyi izlendi. Hani birkaç tane sadece yüzü görmeyen video var. Ha, onu da anlamış değilim bu arada. Yani hani bir kanal böyle dokuz yüz dokuz yüz ellileri görüp en azından bir video diyeyim. dokuz yüz dokuz yüz ellileri görüp de nasıl bu hale geri düşüyor? Onu anlamış değilim hiçbir şekilde. Ne oluyor lan? yedinci viteste miydik? Evet. Ben de diyorum neden çekmiyor? Çekmez tabii. Bunu bir alayım. Hızlı yükleyeceğim zaten. Kapalama. Bir ya. Lan değişik değişik sesler çıkarıyor araç ha. Hoşuma gitti. Yani bilen adam varsa <clears throat> hocam bana bir açıklasın. Bu arada kalkışlarda falan zorlanıyor. Dediğim gibi motorumuz birazcık cırt galiba. Olur, hallederiz. Hani bu kadar iyi giden bir kanal arkadaşlar, özellikle Taxi Life Simulator'la beraber e, yükseliş yakalamış bir kanal. on beş bölüm çektikten sonra hani çok da uzatmak istemedim mevzuları. Çünkü hala oyunda bazı problemler var. Oraya da geliriz. Problem yok. Hani onu da anlatırım dilerseniz. Ya abi hani yine bence hani oyun tarihine iz bırakmış oyunlardan biri olan ee, R D R ikiyi çekecektim. Hani dedim ki çok da böyle simülasyon kanalı olmayalım. Hani araya böyle bir serpiştirelim bir iki bir şeyler. Evet, çayı kahveyi unutmayın bu arada. Ben şu an çekiyorum ufak ufak. Neyse. Abi R D R'yi bir yükledim. Kanal çöktü resmen. İflas etti resmen. Hani neredeyse bırakıyordum ya, öyle söyleyeyim. Gerçekten bak.
Bu kadar da olmaz be abi. Hani bunun sebebi nedir? Yani izleyici olacağını zannetmiyorum bak. Hani artık orayı geçtik. Yani izleyici işte kapak fotoğrafını gördü, beğenmedi. İşte bilmem neyi gördü, beğenmedi falan. Böyle bir şey yok abi. Yani bana öyle geliyor ki bu tamamen YouTube'un, affedersiniz ama kahpeliği. Çünkü bak çok saçma ya. Hani dengesizliği size şöyle anlatayım. Şimdi söylüyorum ya işte üç videom dokuz yüzü geçti falan. Atıyorum videoyu dokuz yüzü geçiyor. dokuz yüz ellilerde altmışlarda falan. Ertesi gün atıyorum videoyu. Abi <laughs> yüz elli iki yüz belki, hani ne oluyor? Neden yani? Video aynı video. Çeken kişi aynı. Kanal aynı kanal. Hani ne oldu yani? Bir videoda Türkçe konuşuyordum da diğerinde Farsça mı konuştum? Ne yaptım? Ben anlayamadım bazı şeyleri arkadaşlar. Ve şimdi toparlamak için bir taraflarımı yırtıyorum, affedersiniz. Çünkü öyle hani bir gün ah kötü gitti, ah yarın toparlar falan değil. Bir gün kötü gittiyse o böyle üç dört gün yerine göre bir hafta, bir buçuk hafta, iki hafta eziyet ediyor resmen. Hani ya tamam arkadaş yardımcı olmayacaksın da hani destek olmuyorsan köstek de olma. Bir rahat bırak. Bir rahat bırak ya. Ben artık hani kesinlikle bu işleri YouTube'un yaptığını düşünüyorum. Ciddi ciddi YouTube'un yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Anlamadım çünkü. Anlamadığım şekilde böyle hani bir anda bir şeyler değişebiliyor. YouTube'da hava bir anda değişebiliyor. Dün attığım video müthiş izlenirken bugün attığım video evlere şenlik. E, onun yanı sıra ben shorts videoları da yüklüyordum. Hani FIFA yirmi dört yirmi beş güzel goller vesaire. E, o da çok iyi gidiyordu. Ki bak hani bunu da söyleyeyim. Bunu da söyleyeyim madem shorts mevzusuna da geçtik. E, bilginiz olsun abi. Bilginiz olsun. İstiyorsanız deneyime görün. Shorts videosu atıyorum. E, izlenme süresi iki buçuk üç saat. Mesela üçte attım abi. E, saat beşe doğru izlenmeler duraklamaya başlıyor. Mesela işte beşe kadar üç yüz mü oldu? üç yüz izlenme mi geldi? Abi beşten sonra kesiliyor. Kimse görmüyor videoyu.
Yani bu nasıl oluyor? Sonra ee, zaman içinde böyle bir iki bir iki gelen eden izleyen olursa onlar da nasıl denk geliyorlar artık videoya bilmiyorum. Ya böyle saçma sapan bir durum var ortada. Hani bunu niye yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani sabit bir şekilde gidemiyoruz. Böyle saçma sapan şeylerle uğraştırıyor sürekli YouTube. Hani üç dört tane şey var orada, video var. Ee, bini geçen, hatta shorts videolarından bir tanesi iki bini geçti. Abi. İşte ne bileyim. Hani bu tarz Allah videolar var ama maalesef gerisi gelmiyor. Hiçbir şekilde gerisi gelmiyor. Hadi bini gördük diyelim. E sonra attığım video gene üç yüz dört yüz belki beş yüz. Böyle yedi yüz sekiz yüzleri gören bir sürü videom var. Hatta bazı videolarda müthiş beğeniler var. İşte yorumlar var. E, ona rağmen ileri gitmiyor kanal. Ya da o video ileri gitmiyor bir türlü. Bir yerden sonra kesiyor. Dediğim gibi ben artık bunun YouTube'un yaptığını düşünüyorum. Bu algoritma falan da değil yani. Bu sanki böyle bilinçli, istekli bir şekilde hani bile isteye yapılmış bir e, şey gibi görüyorum ben bunu. Ben anlamadım. Yani uğraşıyorum ya. Arkadaşlar bak hani kaç tane YouTuber yapıyor bunu? Şimdi bir de olayın farklı bir boyutu var. Ben her sabah yedi yedi buçukta kalkıyorum. Normalde hani illaki hazır videom olur bu arada. Ben gün içinde çekerim onu. E, stok yaparım. İşte beş altı tane sürekli videom bulunur. Videom olmasına rağmen yedi yedi buçukta kalkarım. Videoyu editlerim. YouTube'a yüklerim. İşte gerekli ayarları yaparım. Onun yanına shorts videosu vesaire atıyorsam yine aynı şekilde. Yani o kadar düzenli gidiyorum ki. Akıllara zarar. Her gün video atıyorum.
Tamam. Hani şuna inancım tam. Ee, günün birinde patlayacak. Eyvallah. Arkadaş bu kadar uğraştırmanın anlamı ne? Hani bırak bari o sevinci birkaç gün bir yaşayalım ya. Birkaç gün sonra düşüş yaşasın kanal. Hani en azından e, bak hiç şunu yaşamadım ben. Mesela bu, dün attığım video yüz görüntüleme aldı değil mi? Abi bugün attığım video on beş yirmi görüntüleme alıyor. Ya iki üç günlük videolarımın böyle kafa kafaya gittiğine hiç şahit olmadım daha. Hani belli bir yere kadar izleniyor gün içinde, ondan sonra duraklıyoruz, duruyoruz. YouTube sağ olsun. Ee, bir süre öyle gidiyor durgun bir şekilde. Sonra yavaş yavaş artık zaman içinde izlenmeye e, devam ediyor. Ama işte bu bazı şeyleri de kaybetmeme sebep oluyor. Hani büyük bir zaman kaybı var. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra hadi bin aboneyi geçtik. dört bin saate ilerliyoruz şu anda. O da daha yeni altı yüz saat falan oldu yani, öyle üç bin dört yüz saatimiz falan var daha. Hani işte bu etkenlerden dolayı hani bir an önce seni böyle rahat bırakmıyor. Ki insanlar izlesin etsin, işte o dört bin saat geçirsin, para kazanma aktif olsun. Hani tek amacım o bak. Hani işte yok milyon dolarlar kazanayım falan filan, öyle bir şey yok abi. Benim kafaya taktığım mevzu o dört bin saati aşmak. Hani o benim hedefim. O hedefi koydum. O hedeften sonra da artık videolarımı daha, nasıl desem size, hani daha fazla izletebilmeyi hedefliyorum. Mesela şöyle örnek vereyim onu da. O dört bin saati geçtikten sonra bir video attım. üç yüz kişi mi izledi? Sorun değil abi. üç yüz kişi o videoda ne kadar kaldı? Benim için önemli olan o olacak. Hani ben orada sayılara takılacağım. İşin gerçeği. Ama durmuyor ki. <laughs> Duramadım ya lan. Anlayamadığım şekilde YouTube çok ciddi zorluyor.
Daha önce de yaptı bunu. Hani sadece bir günlük mevzu değil bu. Ya da birkaç aylık bir mevzu değil. Yani sürekli aynı yerden vuruyor. Arkadaşım niye vuruyorsun? Hani bir rahat bırak değil mi? Bir rahat bırak. İçerik üretmek isteyen kişi ya da kişiler de ona göre üretsinler. Az izlenir, çok izlenir. Sen buna karışma. Hani içinizde böyle içerik üreticisi falan varsa bu söylediklerime illaki denk gelmişlerdir. Az çok da bilirler. Hani ben detaycı bir insanım çünkü çok takılırım böyle şeylere. Analiz etmeye çalışırım kendimce. Ve hep aynı şey oluyor. Ne zaman kanalım böyle çok iyi gitmeye başlasa e, onun ciddi bir düşüşü oluyor. Yani çok saçma. Neden? Yaptığımız şey yayın değil sonuç olarak. Video yüklüyoruz. Hani belli bir sistemi var YouTube'un ve o sistem doğrultusunda zaten hareket ediliyor. Abi çok övünüyorsunuz. üç robot yazılım yapmışsınız, işte şöyleymiş böyleymiş. E artık geçtik, yapacak bir şey yok. Ben anlamıyorum. Bir de işin garip tarafı, onu da sona bıraktım. Şimdi aklıma geldi çünkü. İşin garip tarafı hocam. <coughs> Buradan lan. Hayır. Buradan değilmiş. Lanet olsun dostum. Burası iş ve işçi bulma kurumuymuş. Tamam bir dönelim. Bu arada bir şey söyleyecektim de unuttum ya. Yanlış yere girdim değil mi ben? Hayır. Büyük vitesle kalktım bu arada. Gayet iyi. Hatırlarsam onu da söyleyeceğim. Ama yani sürekli böyle garip garip mevzular olması hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. O kadar emek harcıyoruz çünkü. Yani bu işin sonunda en son yazacağım. Gerçekten yazacağım. Hani bu neden olur? Niye böyle oluyor? Hani YouTube yapıyorsa niye yapıyor?
Çok değişik. bin dört yüz takipçili kanal. Yani üç beş izleniyor ya. Bir de her gün atıyoruz. Kıbrıs'tayız bu arada arkadaşlar. De her gün video atıyoruz yani. Anam yanlış yerde mi girdim ben? Ya sen Kıbrıs'sın sen Kıbrıs. Senin yolların niye yanlış olmuş acaba? Neyse olur öyle şeyler. Hemen şöyle bırakalım. Güzel. Ee, bir dahaki videoya artık Kıbrıs'tan devam ederiz hocam. Yani bence güzel olur. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok dış bitirmiş ya bu. Evet hocam. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem. Valla kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.